Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamirat, tadilat videomuzda bilgisayar kasalarında kullanılan Power supply güç kaynağı var önümüzde. Şimdi bununla ilgili şurada kontrol ettiğimiz zaman tüm enerji çıkışlarının aktif olduğunu görüyoruz ama içindeki fanı dönmüyor. Bununla ilgili arızayı bulmaya çalışalım. Öncelikle enerjimizi verelim. Evet, bakın enerjimizi verdik. Güç kaynağımızda tüm çıkışlar aktif. Bakın buradan tüm enerji voltajları çıkışları var, 12 volt, 5 volt. Burada dikkat ederseniz fan çalışmıyor. Bakın fan dönmüyor. Fan dönmediği için de bilgisayar kasası bir süre sonra ısındığı için kendini kapatıyor. Bununla ilgili arızayı bulmaya çalışalım. Şimdi açıp içini bir temizliğini yapalım. Fanın niye dönmediğine bir bakalım. Evet, vidalarını açalım. Kasasını çıkarttıktan sonra bir iç temizliğini yapalım. İçindeki tozlardan da kapanıyor olabilir. Dış yüzeyi biraz tozluydu. Hava tuttuk biraz ama içine de hava tutmak gerekiyor. 4 adet vidası var arkadaşlar üst taraftan. Alt tarafta tırnaklıdır. Bunu söktükten sonra içindeki fan önemlidir soğutma için. Soğutamadığı zaman kendi kendini kapatır. Zamanla da bozabilir. Şimdi bakın fan burada. Fan dönmüyordu. Fanın voltaj uçlarına bakın. Şu an güç kaynağı ile ilgili voltaj çıkışlarında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunun içine hemen bir hava tutalım. Sonra kontrol edelim. Enerjimizi verdik. Burada power supply güç kaynağımızı açtık. İçini de güzelce temizledik. Bakın burada şu an enerjimiz var. Tüm voltaj çıkışları aktif. Ama fan çalışmıyor. Çalışmadığı için de dediğimiz gibi sıkıntı yaşıyoruz. Evet, enerjimizi kapatalım. Kartımızı çıkarıp farklı bir fanla yolumuza devam edelim. Farklı bir fan takalım bunu. Burada elimizde çıkma bir fan alabileceğimiz bir güç kaynağı var. Arızalı bu. Şimdi buradaki fanın bozulup bozulmadığını şu uçları şuradan kestim. Şuradaki fanın da uçlarını kesip buradaki fanı bunun yerine bu fanı çalıştıracağız. Bakalım çalışıyor mu? Eğer bu çalışıyorsa dediğimiz gibi fansa sıkıntısı, bu fanı buraya aktaracağız. Bakalım şimdi. Buradaki uçları kestik. Bunu da buradan kestik. Şimdi birleştirelim. Buradan birleştirelim. Bunun üzerindeki fanın bozuk olduğunu düşünerek bu fanın sağlam, bu bozuk olan güç kaynağı ama fanın sağlam olduğunu düşünüyoruz. Bu çalışırsa bunu buraya takacağız. Şimdi uçlarını takıyoruz. Sadece fanın denemesini yapacağız arkadaşlar. Bizim çalışan güç kaynağımız bu. Bozuk olan fan. Bu bozuk olan güç kaynağı çalışan fan diye düşünüyoruz. Testini bir yapalım.
Şuradan enerji geldiğimizde zaten burada bizim Power Supply Tester güç kaynağının ışıkları yanıyor zaten. Evet, şimdi uçlarını buradan, güç kaynağını buradan kestik, fanın uçlarını. Buradaki fana, bozuk olan güç kaynağını fanla bağladık. Evet, enerjimizi verelim. Şalteri açalım. Bakın şalteri açtık. Evet. Fan çalıştı arkadaşlar. Bakın. Enerji geldi. Şu an çalışan güç kaynağı bu. Bu güç kaynağında buradaki kabloları kesip buradaki fanı denedik. Bakın fan çalışıyor. Buradaki fan bozuktu. Şimdi buradaki fanı buraya alacağız. Güç kaynağımızı da tamamlamış olacağız. Şunu da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Yani elinizde böyle arızalı olan, bozuk olan cihazlar varsa bir kenarda tutun. Günü geldiğinde bakın ufak da olsa, ufak bir işlem olsa da diğerine lazım oluyor. Gerekebiliyor. O yüzden arızalı da olsa, bozuk da olsa kenarda tutmaya çalışın bazı parçaları. Evet. Şimdi bir toparlayalım. Son olarak bir çalıştıralım. Şalteri bir kapatalım. Fanın durduğunu görsünler. Evet bakın. Evet. Buradaki fan çalışıyor. Bakın durdu. Şimdi bu fanı buraya aktaracağız. Doğukan buradan tut oğlum.
Tamam hocam.
Tamam. Eskileri atmamanın faydaları değil mi arkadaşlar? Bunu alalım. Şimdi bunun yerine diğerini takacağız. Olsun. Bunu tut. Bunun işimiz yok. Evet, bu fanı alıp diğerine takalım. Evet, bunun içini temizlemiştik. Fanı şununla peçeteyle de silebiliriz.
Mesela.
Neyse, takalım yerine. Hava tutarız yine en son. Oturdu mu?
Evet hocam.
Önemli olan deliklerini tutması ama standarttır delikler. Tamam, tutuyor. Kurtardı. Değil mi? Kurtardı.
Evet hocam.
Tamam. Kapatalım şimdi. Şimdi onların uçlarını birleştirelim. Oraya lehim yapmamız gerekiyor.
Ben açamadım.
Burada kartı çıkartmaya lüzum görmedik arkadaşlar. Bunu güzelce lehim yapıp makaronla ya da güzelce bantladıktan sonra aynı işi görür. Evet, şu iki kablonun uç kısımlarını, eklerini birleştirdik. Lehimledik sağlam olsun diye. Elektrik bantıyla da birleştirdik. Gayet güzel oldu. Yerine de fanın montajını yaptık. Böyle bunları da istiyorsak böyle tutturabiliriz küçük bir kabloyla. Ama gerek yok onun için. Şöyle durabilir. Şimdi kapatalım üst kapağını.
Yavaş herhalde.
Şöyle, oturdu. Şimdi vidalarını tutturalım. Şurası oturmalı hocam. Şu kısımlar. Bakın arkadaşlar, şu kısımlar iç kısma girmesi gerekiyor. Şuralar. Bakın şöyle. Şuraya da oturt. Evet, şimdi oturdu. Burası da oturdu. Tamam. Şuradaki arkadaşlar, takarken şuradaki tırnaklara dikkat etmek gerekiyor. Şu içeride kalacak. Bu üst kısmı da tam oturacak vidaların yeri.
Tamam. Tamam. Son güzel.
Az önce çalışmayan fanı çıkartmıştık güç kaynağından. Yerine farklı bir fan takmıştık. Şimdi fanın arızası ne diye bakıyorduk ölçümünü yapmadan önce. Bakın şurada içinde zamanla kablosunun kırıldığını fark ettik. Bakın şurada. Zaten burası zarar görmüş, çatlamış fanın üzeri şurada. Ve kablosunun koptuğunu gördük. Şimdi bunun lehimlemesini yapalım. Aynı zamanda da fanın da çalışır hale getirelim. Belki farklı bir yerde de bunu kullanacağız. Bunu o anda yaparken görememiştik güç kaynağında. Şimdi fark ettik. Şimdi bunun lehimlemesini yapalım. Fanın da çalışıp çalışmadığını da kontrol etmiş oluruz. Şimdi bunları buradan lehim yapıp ön lehim yapalım şuraya. Şuraya da yapalım biraz ön lehim. Daha çabuk tutar. Bırak artık gerek. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, fark etmedik bunu. Güç kaynağında demek ki basit. Onun da bir tek kablosunu kırıldığı için zamanla çalışmıyormuş. En azından fanı çalıştığına sevinebiliriz. Şöyle ki bir testini yapalım. Pille. Hemen bir 9 voltluk pille hemen bir testini yapalım. Şöyle tut Doğukan şöyle. Ucunu da açalım.
Bunu da farklı bir yerde kullanır. Şu an değişimini yaptık çünkü güç kaynağını. Şöyle 9 voltluk pilimizi değdirelim. Evet bakın. Fanımız çalışıyormuş aslında ama içindeki kablo zamanla kırıldığı için, koptuğu için çalışmaz hale geldi. Bu da güç kaynağının içinde çalışmadığı için de ne yapıyordu? Zamanla güç kaynağı ısındığı için kendini kapatıyordu bilgisayar. Onu fanın değişimini yaptık. Burada da fanın tamirini yaptık arkadaşlar. Basit bir arızaymış bu da. Bunu da farklı bir uygulamada kullanırız. Evet, montajımızı yaptık. 220 voltumuzu taktık. Kapattık cihazımızı. Enerjimizi verelim. Evet bakın enerji geldi. Fana da bakalım. Bakın fan da çalışıyor arkadaşlar. Kapatalım. Bakın. Evet, fanı da gayet güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü tamirat tadilat videosunun sonuna geldik. Arızalı demeyelim, ufak bir problemi olan güç kaynağımızın fanı çalışmıyordu. Bunu arızalı olan bir cihazın fanıyla değişimini yaptık. Şu an güç kaynağı çalışır halde. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.